Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önerisi hakkında söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisimizi ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Çayın ülkemize gelişinin yüzüncü yılında tüm üreticilerimize bereketli bir çay sezonu diliyorum. Sayın milletvekilleri, Doğu Karadeniz bölgesinde yedi yüz doksan iki bin dekar çaylık alanda yaklaşık iki yüz dört bin üretici çay tarımı ile uğraşmaktadır. Üretici başına ortalama üç nokta dokuz dekar çay bahçesi düşmektedir. Yıllık yaş çay ürünü rekoltesi iklim ve tarımsal teknik önlemlere bağlı olarak bir milyon üç yüz bin, bir milyon dört yüz elli bin ton arasında değişmektedir. AK Parti iktidarları öncesi çay üreticisinin de en zor yıllarıdır. Partimizin iktidara gelmesiyle birlikte çay üreticilerimiz altın yıllarını yaşamıştır. Bir çay üreticisi olarak bunun en yakın şahidiyim. Üreticilerimizin refahını artırmak amacıyla yaş çay fiyatı AK Parti hükümetleri döneminde her zaman maliyet ve enflasyonun üzerinde belirlenmiştir. Uygulamanın bu senede aynı şekilde olacağına inanıyoruz. Ayrıca üreticilere budama, ürün ve alan bazlı desteklemeler de yapılmaktadır. Üreticilerimizin ürününü rahat ve değerinde satmasını sağlamak için Çaykur son yirmi yılda yaptığı yatırımlarla çay işleme kapasitesini günlük altı bin sekiz yüz tondan dokuz bin iki yüz elli tona çıkarmıştır. Son iki yıldır üreticilerimiz çaylarını beklemeden topladıkları gibi rahatça satabilmektedirler. Ayrıca Çaykur, üreticilerin alın teri olan ürünlerinin bedelini takip eden ay içerisinde peşin olarak ödemektedir. Alınan bu tedbirlerle üreticilerimiz yaş çay fiyatlarındaki düşüşlere karşı korunmuş, hatta zaman zaman Çaykur'un alım fiyatının üzerinde özel sektöre çay satma imkanı da bulmuştur. Alınan tedbirlerle çay sektörünün arz talep dengesi kurularak sektör regüle edilmiş, Çaykur'un stok sorunu çözülmüş, mali yapısı düzeltilmiş ve sürekli zarar eden bir kurumdan kar eden bir kuruma dönüştürülmüştür. Aynı zamanda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde iki bin on altı yılında ilimizde faaliyet gösteren Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde çay alanında ihtisaslaşma kararı alınmış, Çay İhtisaslaşma Koordinatörlüğü kurulmuş ve Türk çayının dünya ile rekabet edilebilir hale getirerek marka değerini yükseltmek ve sağlıklı bir şekilde gelecek nesillere taşımak vizyonuyla çalışmalarını sürdürmektedir. Değerli milletvekilleri, kuşkusuz iktidarımız döneminde yapılan yatırımlar
Tamamlayın lütfen.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, kuşkusuz iktidarımız döneminde yapılan yatırımlar, mevzuat düzenlemeleri, akademik çalışmalar sayesinde geçmiş iktidarlar döneminde üreticinin yetiştirdiği çayı denize döktüğü, ürünün karşılığını seneler sonra, sonra pul olarak aldığı, Çaykur işçisinin maaş alamadığı dönemlerden üreticinin teşvik edildiği, emeğinin karşılığını bir sonraki ay aldığı, üretimin bilimsel ve çalışmalarla destek ve teşvik gördüğü bir döneme ulaşmış bulunuyoruz. Bu sebeplerle Cumhuriyet Halk Partisi grubu tarafından verilen öneriye katılmadığımızı ifade ediyor, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, öneri kabul edilmemiştir. Buyurun Sayın Usta.